Herkese merhabalar. Bugün yine geoguessr oynayacağız. Yabancıları tokatlamaya devam edeceğiz. beş yüz altmış yedi puanla başlıyoruz. Karşı tarafta benden bir puan yüksek sadece. Haydi başlayalım maçımıza. Hedefimiz onun bir puan farkını yok etmek. Burası nere? Rusya olabilir mi burası? Bence burası Rusya. Yazı ölmedi ama yani ne, neresi diyelim. Rusya'nın da böyle doğusu bence. Ben de buraya direkt hem de direkt Omsk'u işaretleyeceğim. Hatta Omsk'tan bile daha doğuya edebilir. O derece diyorum yani size. Bayağı Rusya'nın doğusunda bir yer. Ben risk olmasın diye Omsk dedim. Ama Irkutsk'a falan giderdim yani. Ve Hırgızistan'mış ama doğulu olarak tam hizasında bildim. Sadece güneyini çekmiştim biraz. Neyse bir şey olmaz. Adam batı işaretlemiş. Batılı bir hava yoktu. Burayı yine İtalyan olabilir mi? Yok, İspanya veya Portekiz. Bir bakalım İspanya mı Portekiz mi? Büyük ihtimal İspanya. Orada bir bayrak var. Ne bayrağı yahu? Göremiyoruz ki. Malta falan mı? Ya ama Malta değil ya bence bu. Belli değil ne oldu. Çin. Çin bayrağı bu ama Çin değil yani bu. Evet, Çin kesinlikle değil. Ben buraya şuna da bakayım. Buna da o tarz yer şeyler yazıyor. Ben buraya ama Havadağ'ın şimdi Çin'le ortaklığı var. Havadağ çıkarsa çıldırmada ne yap yani? Neyse ki Portekiz'miş, Lizbon'muş. Adam Güney Amerika'da Rio'yu işaretlemiş ama Rio de Janeiro değil. Burayı yine kuzey ülkeleri, kuzeyli yerler. Çok da kuzey değil, Fransızca'ya benzettim de.
Allah Allah, neyse buluruz. Plakalar sarı. İngiltere ve Hollanda'da sarı bir tek bisiklet yolları da her yerde bisiklet yolu olur yani Hollanda'da. Evet, bisiklet yolları da var. Bu ama ben Hollanda'yı her plaka sarı mı? Evet, her plaka sarı. O zaman mecbur Hollanda diyeceğiz yani. Ben sanki biraz da şey derdim de, Fransa derdim de. Mecbur Hollanda diyeceğiz. Rotterdam'a basacağım. Fransa'ya daha yakın olduğu için. Bakalım Rotterdam mı, Amsterdam mı, Lahey mi, Eindhoven mi, Groningen mi, Zwolle mi, Alkmaar, Azalkmaar şehri. Evet, Lüksemburg'muş. Zaten Fransa'ya daha çok benziyordu. Adamı eledi. Çünkü yani pek Hollandalı bir şey yoktu. Lüksemburg'da da sarı plakalar varmış. Bunu öğrendik. Şimdi Türkiye moduna geçelim. Türkiye modunda ben iki dakika süre koyuyorum kendime. Süresiz olursa çünkü anlamı kalmaz. Zaten Türkçeyi okuyabiliyoruz. Başlayalım bakalım. Buraya yine iç Ege olabilir mi? İç Ege değil, direkt Ege olabilir. İçi değil yani. Kıyının çok az içi olabilir. Ama öyle bir ama Afyon, Kütahya değildir. Ee, yazı bulamadı. Pu pu pu. Dur, çöp kutusu var. Aydın Manisa falan mı Ebru? Eyvah, süre koymayayım ben. Sanayiye verdi bizi. Bu hiç iyi olmadı. Petrollerde şubesi yazar. Yok bu şube, yok şu şube diye. Yazmadı, ilginç. Sanayiden şehre yetişir miyiz? Ben buraya Aydın diyeceğim. Yetişemez. Kaplıca. Kaplıcalar Aydın'da var. Olur evet. Aydın'da jeotermal, evet, Manisa'da işte o tarafta. Düziçi. Düziçi Osmaniye'de diyor. Aydın nereden çıkmış ya? Düziçi Osmaniye'de neresinde? Burada. Zaten hafif bir Osmaniyelik de vardı da. Yani diğer tarafa daha çok benzettim ama evet Düziçi.
Ölmese ayva yiyordu. Ben dedim ya Osmaniye Hatay ama içe daha ağır basar dedim. Tam tersi oldu. Denize inmekten başka çaremiz yok burada. Tek çare denize inmek. Çok kalabalık bir yere vermedi bizi. Tenha bir yerdeyiz. Buraya şey olabilir mi? Çanakkale falan. Ana streç bitti. Şansa bak. Ben Çanakkale diyeceğim. Hmm, en kötü ihtimalde. Doğu Karadeniz değil. Batı Karadeniz belki. Kaz Dağları'nın oraya benziyor. Bu yol da bitti. Allah'ım ya. Aşağıda maden çalışmaları var. Kaz Dağları'nda işte maalesef maden çalışmaları var. O yüzden Çanakkale olabilir. Ama bir otuz saniye daha gidelim. Gerçekten şanssızlık. Eş ilk baştan oraya içeymişiz. Denizden daha iyi anlaşılır diye düşündüm. Buradan içi nereye gider? Ay. Bu da buraya çıktı. Ben Kaz Dağları'na basıyorum ama hiç emin değilim yani. Gerçekten hiç emin değilim. Ana o. Ama vakit almadı. İstanbul çıktı. Tüh. Tüh. Yani coğrafya olarak aynı ama konum olarak bayağı uzak çıktı. Hedefimiz yirmi bin üstü. Bakalım bura nere? Pideciler Karadeniz'de olur. Ev, bura Karadeniz olabilir gerçekten. Ama olmayabilir. Evet, Elazığ'ymış. Pideyi önce Karadeniz deme. Allah Allah, orada da Adıyaman yazıyor. Evet, yok yok, Karadeniz değil ama Elazığ mı Adıyaman mı? Onu bir netleştirsek daha iyi olacak. Elazığ evet. Karadeniz değil. Elazığ'da da pide olur yani. Ve bir virgül bir kilometre, çok güzel. Haydi devam edelim. Bu arada bir bin, bir bin olamadı. Bin abonenin vakti erdi bence artık. Aboneleri abanın, bin abone olalım.
Bura Ankara. Ankara diyecektim. Ankara çıktı. Ama bu altında da biraz Harapürçe'ye benziyor. O yüzden ben Harapürçe'yi işaretleyeceğim. Ve evet, doğru bildim. Harapürçe çıktı. Çünkü buralar bile altında oluyor. Aydınlık evler falan. Ama Harapürçe'ye benzediği için Harapürçe'ye bastım. Harapürçe çıktı. Harapürçe'ye ittiğim için biliyorum çünkü. Bura yine ormanlık bir yer, yemyeşil. Ama Doğu Karadeniz değil. Ee, yeşil yeşil çiftlik diyor. Küçük şehirdeyiz o zaman. İlçe yok yeşil çiftlik diye. Belde herhalde. Neredeyiz? Bir bakalım. Arabanın arkasında yazıyor mudur? Sultan Dağı, Afyon. Sultan Dağı'na benziyor. Çünkü Sultan Dağı'nda Sultan Dağları var. Saçmalamıyorum. Gerçekten öyle. Sultan Dağı'nda Sultan Dağları var. Hatta Akşehir'de de Sultan Dağları var. O yüzden Sultan Dağı olabilir. Ben benzettim. Evet, Yeşil Çiftlik Afyon yedi yüz elli bin nüfusun üstüne çıktı ama daha büyük şehir yapılmadı. Havada uygun Sultan Dağı için. Akdeniz'de yirmi derece olsa hep deniz. Burası Sultan Dağı'na benziyor. O yüzden Sultan Dağı diyeceğim. Çünkü içe eğdi yani. İçe evet Sultan Dağı. Şu dağlar bakın çaydan başlıyor. Böyle gidiyor gidiyor Akşehir'den ve ta Hadınhan'ın altlarına kadar devam ediyor Sultan Dağları. En yüksek yerde Akşehir'in oralarda. Ve bitti. Kaç puanla bitirdiğimize bakmadım. Tüh. Hadi son bir kez daha Türkiye. Sonuna bitirelim. Ama yirmi bir bin puan tahminlerime göre oldu. Ay nerede ne yazıyor orada? Hayda tıkandı. İzmir olabilir mi bu? Bir bakalım, İzmir'in tepeleri böyle. Olabilir. Her yer olabilir.
Ama İstanbul'da olabilir de. İzmir biraz daha sanki yakın. Evet, İstanbul'muş, İzmir değilmiş. İstanbul mu İzmir mi dedim. Pendik'in tepelerindeyiz o zaman. Ülbağlar Mahallesi'ne bastım. Evet, daha da tepeye çıkabilirmişim ama ben garanti almak için Aydos Dağı'na çok yaklaşmadım. Evet, burası neresi? Ee, yine dağlarımız var. Türkiye zaten dağlık bir yer. Bura ama nere? Nereye gideceğiz biz? Ay, niye dolandım? Aa, ben bunda süre modunu açmayı unutmuşum. Eyvah! Neyse o zaman. Hadi hızlı olmaya çalışalım. Kafamdan süre tutacağım. Tüh. Unutmuşum. Her seferinde onu değiştirmemek gerekiyor. Bir iki dakika yaptığında öyle alması gerekiyor yani. Bura Afyon falan mı? Eyvah. Gerçekten eyvah yani. Hadi bir dakika daha vereyim. Bir dakika sonra basayım. Ben buraya bir alıp Afyon diyeceğim o zaman. Hiçbir şey yok çünkü. Yani Afyon sadece biraz daha yakın ediyor. Afyon musun sen? Seydişehir. Seydişehir'im ben. Benzer coğrafyalar. Buradaysa neresi olabilir Seydişehir'in? Seydişehir'in buralarına basabilirim. Ay, ters tarafmış. Seydişehir'in merkezine bile gittim ben. Kırıkkale yazıyor herhalde. Ama müthiş yazıyor. Kırıkkale merkez büyük ihtimal bura. Evet evet. Ankara'ya benziyor zaten. Evet, Kırıkkale'ye basayım. Şurada ne yazıyor? Evet, Ankara'ya benziyor, o yüzden Kırıkkale'ye basmamızda fayda var. Süreyi kendim tutmaya çalışacağım. Artı yapacak bir şey yok. İki maç aldı, sonra videoyu bitireceğim.
Buraya Şırnak olabilir mi? Zaten e, dağlar, ya, dağ diyorum, yazılardan çok belli oluyor Şırnak'ta olduğumuz. Yani affedersiniz de çok ayıp yazılar yani. Gerçekten. Hepimiz kardeş olmalıyız. O yazılar hiç iyi yazılar değil yani. Biz iç içe olmalıyız. İç içe. Yani bunu Türk de yapsa, Kürt de yapsa benim karşılığım ikisine de aynı olur. Irkçılık çok öyle bir şey içinde. O yazılarda onlardan bin beter. Ben buraya ne diyorsam ee, şey diyebilir miyiz? Ben buraya Şırnak'ta nereye basalım? Cizre'ye benzetemedim. Şenoba'ya basayım. Biraz yükseklerde gibi sanki. Abo Van'mış. Tüh. Van'mış ya. Karıştırdı. Ama ne bileyim, Evet Dağı, evet şu sağdaki yeşil dağda Evet Dağı. Haberiniz olsun ama her yerden dağ çıkıyor böyle. Evet Dağı tek tip bir dağ. O yüzden Şırnak'a bastım. Şırnak'ta her yerden dağ çıkıyor ya. Van çıktı neyse. Zaten o dağ yakındı. Evet Dağı. O dağın ismi de. Hilal anneannemin evinin orada da vardı eskiden. Artık yok. Ee, neresi burası? Hadi göster. Allah'ım yarabbim yazmıyor. Buraya e, İstanbul, Ankara, İstanbul biraz daha şey, yani büyük şehir ya. Çerkezköy, evet İstanbul. İstanbul'a Çerkezköy'de zaten büyük bir ilçe. O Lüleburgaz'dan Çorlu'dan sonra en büyük yer Çerkezköy benim bildiğim kadarıyla. O zaman bu videomuz bitmiştir. Herkese görüşürüz.